Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel? Zorbanın yumruklarına, oklarına ya da diretip bela denizlerine karşı dur diyebilmesi mi? Ölmek uyumaktır sadece. Yalnız uyuduğunda insan bütün acılarını, bütün kahırlarını unutabilir. Uyumak. Uyuduğunda düş görür insan. O kötü. Ama o ölüm uykularından sıyrıldığımız zaman yaşamak kaygısından ne düşler görebildiğini düşünmeli insan. Bu düşüncedir bizi ayakta tutan. Yoksa kim katlanır zamanın kırbacına, zorbanın kahırlarına, gururunun çiğnenmesine, sevginin kepaze edilmesine, kanunların bu kadar yavaş, yüzsüzlüğün bu kadar çabuk yürümesine kim katlanır? Kötü insanlara, iyi insanların köle olmasına, yüreğine hançer saplayıp kurtulmak varken, ağır hayatın altında inleyip terlemek, o ölümden sonraki şeyden korkmasa, o kimsenin gidip de dönemediği öteki dünya, ürkütmese yüreğini, bilmediğimiz belalara atılmaktansa çektiklerine katlanmak zorunda kalmasa insan. Bilinçtir hepimizi korkutan. Düşüncenin soluk ışığı bulandırıyor yüreğinden gelenin doğal rengini ve nice büyük, yiğitçe atlayışlar zamanla bir iş, bir eylem olma gücünü yitiriyorlar.